Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yine abimle bir video çekiyorum.
Üçüncü maçımız arkadaşlar. YouTube'daki üçüncü maç.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi Mustang'ın oralara atlıyoruz. Mustang'ın yanına.
Arkadaşlar benim hesabım çalındı. Kardeşime sorabilirsiniz. Ondan sonra geri aldım çok şükür.
Evet, abimin hesabı çalındı.
Hesabım da çok düşük seviyede.
Aa eyvah, bende açılmadı. Yer. Görsel açılmadı.
Neyse, senin hep videonda öyle oluyor zaten. Öyle değil mi?
Evet de. Bir açılsın, dur bekleyin.
Ne, hiçbir silah yok. Anasını satayım yine. UMP en sevdiğim. Anam M249 mu? Oo, bu oyun bizde. Kesinlikle bu oyun bizde kesin.
Arkadaşlar hala açılmadı bende ya. Heh, açıldı şimdi arkadaşlar. Hologramda.
Anam adam var. Elian sakın birini vurma kardeşim. Adamlar var burada bir sürü.
Zaten hiçbir silah bulamadım. Her şeyi almışsın. Orada adam var, arkadan geliyor. Koşuyor o evin oraya doğru.
Hangi nereden? Buradan mı?
Heh, geldi. Geliyorum yanına.
Daha adam var burada. Senin orada da adam var daha.
Bir silah bulmam lazım ama ne yapayım? Loot'a bakmam lazım, mecburum. Yoksa silah bulamam. Of, çok fena oldu.
Adam var. Adam görürsen söyle adam.
Bir yerden geliyorlar ama. Yanıma mı geliyor?
Adam burada bak. Anam dörtleş. Güzel güzel güzel. Adamı öldürdüm. Lan adam dedi olmuş anasını satayım. Adam beni gördü lan, çabuk gel. Gelmen lazım, çabuk beni kurtar, çabuk gel. Çabuk.
Hemen arkaya kaçacağız, tamam mı? Hemen siz falan atacağım ben. Tamam mı?
Tamam. Şimdi hemen koş gidelim.
Annem dur, şimdi değil daha. Sen oraları lootla şimdi, lootla oraları. Ben burayı sis atacağım. Adamlar ki beni görmesin. Annem kar 98 var herifte.
Bakayım.
Ben aldım Elan. Almak zorundayım kar 98'i.
Gel.
Elan gidiyoruz, gel, adamlar geldi. Adamlar geldi. Mermi almam lazım, kar 98 mermisi.
Benim de hiçbir mermim yok ki.
Gelme gelme gelme, adamlar görüyor. Adamlar görüyor. Çık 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 çık, adamlar görüyor. Ya süper gidiyoruz ya, süper gidiyoruz. Vallahi süper gidiyoruz ha.
Yedekten bir küçük müçük silahın var mı? Atsana bana varsa.
Ya vallahi. Aa, var. Tabanca değil mi?
Evet.
İyi tamam, ben attım.
Tamam, şimdi tabancayı kullanayım.
Ya 5 leşim var ya, 5 leş. Baydım.
Oo, bu adamınkine bakman lazımdı aslında. Bu adamın lootuna.
Sensin değil mi o?
Ya kim olacak? Benim tabii ki.
Ne bileyim ben, her yerde adam var.
Bende bir sürü dürbün var. Atayım mı kaç lazımsa?
Bir dakika dur, bende de var.
Atayım mı?
Hayır dur. Adamı görüyorum, adamı görüyorum. Annem adamlar bizi gördü ha. Onu bana salsana.
Bulutlara baktım ben.
Adam geliyor.
Vuruyor bir yerden. O ağacın arkasında galiba. Oo.
Nerede ya, nerede?
Bak karşıda, karşımızda bot.
Biliyorum onu gördüm, onu gördüm.
Bak vuracaktım da.
Onu gördüm ya.
Ya bari ben lootlayayım, dur.
Adamlar var Elan karşıma.
Lootlamam lazım ama.
Oğlum her yerde adam var ya. Altı leşim var yine de iyi. İyi gidiyoruz değil mi? Aynen iyi.
Evet. Gel şu küçük kulübeden gözetleyeceğim ben.
Hayır hayır hayır, oraya gitme sakın. Sakın bak oraya gitme.
Çok geç.
Annem 7 leşim var.
Senin yüzünden benim hiçbir leşim yok.
Ne yapayım, salma sen bu killeri. Adamlar gözükmüyor. Yine adamlar geldi. Adamlar gelmiş. Kaç. Yine kaç kaç çabuk kaç. Annem 8 kill. Güzel. Güzel. Bu maçı win alacağız, tamam mı? Win alacağız, tamam mı? Söz mü, win alacağız.
Söz. Ben sözümü tutarım da bu sefer tam söz vermek <laughs> istemiyorum doğrusu.
Adamlar bizi gebertecek çünkü, değil mi? Hayır gebertemeyecek.
Emin değilim.
Adam buraya gelmiş yapmış bile ya.
Nereye?
Sinir oldum ya.
İşime yarayacak bir şey olsa zaten bu.
Anam! Anasını satayım. Telefonu elimden attı.
Abi gel.
Elan sık sık sık. Adamları sık.
Nerede ki?
Gel kurtar beni. Çabuk kurtar.
Gel.
Ay, çabuk kurtar, öleceğim. Alan geldi.
Boş versen alanı, kit atayım mı?
Hayır evet at at at, çabuk at.
2 tane kitim var.
Ya da atma atma. Ben de sağlık çantası var.
Dur atayım.
At. Uy hemen çabuk at o zaman.
Attım, al.
Tamam.
Araba geliyor.
Nerede o?
O karşı evin orada.
Gördüm gördüm gördüm.
Bak.
Tamam.
Atayım mı sis bende?
Şuraya at, şuraya şuraya. Anam bomba attı herif.
Attım.
Abi şu alan geliyor.
Adam var.
Oha.
Gördüm herifi, gördüm.
Vur ondan sonra kurtar. Benim daha canım var.
İyi öldürdüm ki.
Sen vur. Şu an canım var benim.
Öldürdüm ki. 9 leşim var. 9 leş 9. Hadi ona
Senin yüzünden ben hiç leş alamıyorum ki.
satayım, adamlar gitti. Alan geliyor, alan, kaçmamız lazım, çabuk kaç.
Neredesin?
Yanlış.
Yine öldük, yine öldüm.
Kusura bakma, ölecektin zaten. Ben de öleceğim şimdi.
Zaten kit yoktu bende. Yani. Şimdi bakalım abimi izliyoruz şu an.
Hey hey oğlum, bıraktım lan seni anlamda. Ne oldu lan, ne oldu? Az önce biz şey yapıyordun, kesiyordun. Gerizekalı. Hey hey. Adam böyle kesilir lan işte. Hı. Adam öldü ki, öldü yani.
Kit.
Burada bir bakacağım adama çıkacağım. Büyük ihtimalle çıkamaz ama çıkabilir de. Çıkabilir de. Tamam, araba.
Yalnız Kar 98'in şeyi yok.
Araba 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 dur. Tamam, arabayı alabilir.
Bari öbür küyle vur arabayı.
Adam. Adam var anasını.
Öbür küyle vur arabayı diyorum.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
Yalnız 5'e 1 bu hiç adil değil.
Aynen ya. 9 yaşım var yalnız. Evet, alabilirim yani.
Ay pardon, 4'e 1.
Yani evet.
Bir yerden biri vuruyor ama.
Aha.
Kim?
Adamlar görüyor yalnız beni ha.
Yalnız alan geliyor. Alandan da kaçman lazım.
150 mermi yeter mi sence 4 adama?
Ne?
150 mermi.
Bak oradan adam geliyor.
Yok. Biliyorum ki gördüm o herifi az önce. 10 leş 10. 10 leş.
Şimdi onun arkadaşları da gelir.
Hı.
Yalnız alandan biraz uzaklaşsam mı?
Bence birkaç kişi ölecek. Birkaç kişi ölecek bence de.
Yalnız alandan biraz uzaklaşsam mı?
İyi yani evet alana girmem lazım, o yüzden gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada benim de tekli level falan videolarım gelecek.
Anam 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 anam.
Tekli.
Adamlar sıkıyor ha.
Görebiliyor musun? Bazen kasıyor böyle ama.
Araba.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Anam adama bir headshot vurdum.
Evet arkadaşlar. Şu an çok fena kastı. Dondu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bari beni izle.
Doğrusu seni <laughs> izliyordum da çıktım abi ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi abim kazanırsa ona haber vereceğim.
Aa! Abi elinde K98 varmış.
Abim de öldü arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar, bugünkü abimle videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere dileğiyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda tekli olmamı ya da abimle olmamı isterseniz yorumlarda bekliyorum bunu da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.